Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, meclisin açılmasının ardından çıkacak torba kanunla birlikte hakimlere sağlıkta şiddete başvuranları tutuklama yetkisi verileceğini açıkladı.
En çok şiddete maruz kalan birimlerimiz 112 acil servislerimiz ve hastanelerimizdeki acil servislerimiz bu konu en fazla şiddete uğrayan birimlerimiz oluyor. Çünkü buraya 112'de çalışan ve acil servislerinde çalışan çalışanlarımız daha çok yaralı hastalarla ve acil bekleyen hastalara müdahale oldukları için orada toplum daha fazla gergin oluyor ve toplum orada hastaların daha fazla en kısa sürede iyileştirilmelerini bekliyorlar ve orada şiddete çalışanlarımız daha fazla maruz kalabiliyorlar.
Bakan Müezzinoğlu'nun bu açıklaması sektör temsilcilerini sevindirdi.
Bu yasayla birlikte sağlık çalışanlarımıza uygulanan şiddetin azaltılması yönünde ilk defa Türkiye'de belki ilk defa ciddi bir yaptırım gelecek.
Tutuklamanın caydırıcılığı yönüyle önemli bir adım olacağını kaydeden Sagliksen Konya Şube Başkanı Himmet Bayar, yaptırımların artırılmasını istedi.
Son dönemlerde artarak devam eden bir şiddet uygulaması var. Bunun son bulmasını istiyoruz. Çünkü sağlık çalışanları özveriyle 24 saat hizmet veriyor ve bu 24 saat hizmetin karşılığında da bu sağlık çalışanlarına şiddet olmaması gerektiğini düşünüyoruz. İleriki dönemlerde bu yaptırımların daha da artırılmasını istiyoruz.
Bayar, şiddetin hiçbir zaman çözüm olmadığını ve olmayacağını ifade etti.
Şiddet çare değil, şiddet çözüm değil. Sonunda şiddete uğrayan da, şiddeti yapan da sonunda sağlık çalışanına sağlığını teslim ediyor, kendini teslim ediyor ve insanlarımız şiddetten ziyade sağlık çalışanlarımıza daha şefkatli, daha merhametli, daha sevecen yaklaşılırsa hem çalışanlarımızın performansı daha iyi bir seviyeye gelecek hem de alınan sağlık hizmeti daha iyi, daha güzel olacak.